Evet arkadaşlar, Aysungiller büyümeye başladı. Şimdi şöyle bir gelişme var, size söyleyeyim. Anne. Anneye bakın. Şöyle bir gelişme var. Şu gördüğünüz minik annesi terk etmiş, getirdiler bize. Belki emer diye, tabii durumu çok kritik. Bakın ne kadar küçük diğer yavruların yanında. Aysun koynuna aldı onu. Aysun muhteşem bir anne ama emecek bile gücü yok. Biz memeye tutmaya çalışıyoruz. Memeyi de alamıyor. Gel bebeğim, bakın aradaki farka bakın. Ne kadar küçük. Böyle tek tek elimizle ayırıp bu tanrı misafirini bakın ne kadar küçük ve korunmasız. Annesi terk etmiş ya da bir şekilde bulmuşlar. Yaşatmaya çalışacağız. Bize getiren arkadaşlar sütle beslemeye çalışmışlar. Biz eğer Aysun beceremezse bir tane meme bulalım buna. Burada. Dur bebeğim. Bak burada var bir tane bebeğim. Bakalım elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Umarım onu yaşatabiliriz. Tanrı misafir var yani. Böyle bir yeni doğan maması hazırladık. Elimizden geleni yapıyoruz onu yaşatmak için. Bugün geldi bize. Bakın ne kadar küçük. Damlalıkla ağzının kenarından. Kıyamam ben sana ya. Aysun. Vereceğiz yanına şimdi, dur. Tamam, çok hafif bırak. Yeter ki yerine kaçmasın. Böyle sık sık besleyip anne sıcaklığında Aysun'un koynunda ve kardeşlerin yanında alsın diye sürekli bakıyoruz ona. Tamam kızım, sakin. Tamam. Bakın meme arıyor yazık.